Merhaba arkadaşlar, Akıllı Uygulamalar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio 8 ile çektiğimiz videodaki cızırtıyı, gürültüyü nasıl azaltırız bunu öğreneceğiz. Öncelikle videomuzu aşağıdaki track 1 bölümüne attım ben. Bu cızırtıyı azaltmak için videonun üstüne bir kere tıklıyoruz ve audio kısmına geliyoruz. Audio kısmından şurada Enable Noise Removal seçeneğini tıklıyoruz ve gürültü kalkıyor. Ama gürültüyü kaldırmadan önce bir videoyu gürültülü şekilde izleyelim. Bakın video başlamadan önceki gürültüyü görebiliyorsunuz, cızırtıyı görebiliyorsunuz. Bir de Enable seçeneğini, Enable Noise Removal seçeneğini işaretledikten sonrakine bakalım. Tekrar videoyu başa alalım. Bakın gürültü, cızırtı ne kadar azaldı fark edebiliyorsunuz. Bunu yapmak için dediğim gibi videonun üzerine basıyorsunuz. Track 1 aldıktan sonra audio kısmı ve Enable Noise Removal kısmına basıyorsunuz. Kaydetmek için de Produce and Share kısmından istediğiniz formatı seçiyorsunuz. Diyelim ki MP4 720p seçtim ben. Kaydetmek için de buna basıyorsunuz. İsim verdikten sonra ileriye basıyorsunuz ve videonuz kayıt ediliyor arkadaşlar.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.